İmamoğlu'nun kazanma şansı var mı?
Şimdi H D P diyor ki biz kendi adayımızla çıkacağız. Tamam. İYİ Parti de öyle söylüyor. Biz kendi adayımızı çıkaracağız. Yani C H P ile ittifakımız olmayacak diyor İYİ Parti. İttifakı bozmuşlar. Şimdi H D P'ye gelince H D P darmadağınık oldu. H D P'de şimdi yeni bir çalışma yapılıyor. Onlar da oy kaybına uğradılar. Cezaevindeki Selahattin Demirtaş tamamen geriye çekilmiş durumda. Dolayısıyla Pervin Buldan'la Mithat Hoca arayış içerisinde. Partinin adını değiştirmeye çalışıyorlar. Tabandan da çok tepki var. İşte C H P'nin kuyruğuna takıldınız, hiçbir şey de almadınız. Oylarımız da düştü de düştü, düştü de düştü. Ama Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'daki en büyük destekçisi H D P'nin kendi adayıyla çıkma kararı vermesi Ekrem İmamoğlu'nu hezimete uğratabilir.
İmamoğlu'nun kazanma şansı var mı?
Şimdi İmamoğlu'nun kazanma şansı var.
Yani biliyorsun geçen sefer, özür diliyorum, iki bin on dokuz seçimlerinde H D P ve İYİ Parti'nin desteğini almıştı.
Evet.
Ancak şimdi Meral Akşener kendi adayını çıkaracak İYİ Parti olarak. H D P de çıkaracak, çıkaracağız diyor. Ee, İmamoğlu ne yapacak? Yani bir kazanma şansı terazi koyduğumuz zaman denge ne durumda? İmamoğlu için.
Ee, şimdi İmamoğlu'nun kazanıp kazanmayacağını anlamak, e, onu anlatacağım. Onu bir tane, o bir videosunu atladık. Onu bir getirelim. Hani diyor ya ben rakibimi biliyorum. Hakan hazırlamışsa onu bir e, oynatalım. Ondan sonra üzerine devam edelim. Hazırsa sen bana bilgi ver.
Sayın Başkan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olduğunuzu açıklamış oldunuz. Bu durumda yirmi dokuz Mayıs'ta ilan ettiğiniz değişim çağrısının muhatabı ve taşıyıcısı kim olacak? Yani C H P Ekim ayının sonunda kurultaya gidiyor. E, bu durumda e, kurultayda herhangi bir adayı, kendiniz aday olmayacağınıza göre herhangi bir adayı destekleyecek misiniz? Bu isim acaba Özgür Özel mi olacak? E, yahut bir başka isim mi? Buna bağlı olarak bir diğer sorum da şu. Aynı kurultaydan Sayın Kılıçdaroğlu tekrar lider olarak çıktığında bu sizin de aday olacağınız yerel seçimleri nasıl etkileyecek?
İsmail Bey bütün soruları bitirdi galiba. <laughs> Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, ben e, yirmi sekiz Mayıs'tan sonra yaptığım açıklamada neredeysem tam da oradayım. Bu işin tam da göbeğindeyim. Ee, en üst düzeyde bu sürece dönük mücadelemi vereceğimi konuşmamda da söyledim. Tabii bugünden varsayımlar üzerinden konuşmayı doğru bulmuyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay tarihi belli değildir. Süreç olgunlaşacaktır. Şu anda kongreler sürüyor. Ben bugün bu açıklamaları yaparken özellikle başta İstanbul'da kongrelerin nasıl bir dönüşüm seyri içerisinde olduğunu gözlemliyorum. Bu bağlamda bu kritik evrede yaptığım açıklamanın ne kadar sorumluluk bilinciyle dolu olduğunun da altını çizmek isterim. İfade edeyim ki bu değişim ve dönüşüm sürecinde elbette ki temennilerim vardı. Bu temennilerimi birebir kendi isteğimle, kendi talebimle dört kez Sayın Genel Başkanımıza ilettim. Tekrar bu iletimi burada ifade edeyim. O da şudur ki ben hala Sayın Genel Başkan'ın değişim ve dönüşüm sürecinin liderliğini yaparak partimizin tüm kadrolarıyla, yenilenmesiyle, bir siya-, yeni bir siyasi parti mimarisiyle geleceğe coşkulu bir şekilde ulaşmasını sağlayıcı bir süreci hazırlaması gerektiğini düşünüyorum. Bu talebimi buradan tekrar ileteyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihini bilen, geçmişi tertemiz evlatları vardır. Bunlardan ismi geçtiği için sorunuzda söylüyorum. Biri Özgür Özel'dir. Başkaları da vardır. Bunlar zaman içerisinde konuşulur.
Evet.
Evet.
Şimdi e, burada aslında İstanbul'a asılacağını söylüyor ama C H P liderliği konusunda da e, net tavrını devam ettireceğini belirtiyor. Bu e, açıklama bize şunu gösteriyor. Ekrem İmamoğlu kazanacağına inanıyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanacağına inanıyor. Peki nasıl kazanacak? Şimdi konuşmasının başında C H P'nin aldığı yenilgiden ötürü milletten özür diliyor. Geçmişteki konuşmalarında e, C H P'de herhangi bir değişimin olmaması halinde yerel seçimlerde büyük bir hezimet yaşayacaklarını söylüyor. Bunu kamuoyuna yansıyan bir takım ifadeler. Geçtiğimiz dönemde, yakın geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutlak surette kadrolarıyla birlikte çekip gitmesini söylüyor. Aksi takdirde İstanbul'u kaybederiz diyor ya da büyük şehirleri kaybederiz diyor. Ama bugün bu toplantıda iddialı bir şekilde biz kazanacağız diyor. Şimdi Ee, Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuz yılında nasıl kazanmıştı? Sen az önce e, şey yaptın, pası verdin.
H D P'nin oylarıyla İYİ Parti'nin
Şimdi H D, H D P'nin oylarıyla kazanmadı mı? Ya da İYİ Parti'nin verdiği oylarla kazanmadı mı? Kazandı. Şimdi yeni dönemde H D P ne diyor? Biz kendi adayımızı çıkaracağız diyor. İYİ Parti yirmi altı Ağustos'ta e, Meral Akşener'in çok önemli bir açıklama yapacağını e, söylüyorlar. O açıklama öncesinde havadan havada uçuşan bir takım kulis bilgileri var. Meral Akşener biz adayımızı çıkaracağız diyor. Hatta bazı isimler konuşuluyor. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu C H P'nin adayı olarak e, yola çıktığı zaman C H P'nin oyu yüzde yirmi beş. Hadi diyelim ki Muharrem İnce'nin aldığı oyla beraber bu yüzde otuz bir olsun. Cumhurbaşkanlığı seçiminden bahsediyorum. Yani o Kemal Kılıçdaroğlu övünüyor, işte biz yüzde kırk sekiz aldık falan da C H P'nin öyle bir oyu yok yani. E, hayal dünyasında yaşıyor. Şimdi böyle bir tablo, İmamoğlu kazanır mı? İmamoğlu kazanmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Şimdi H D P diyor ki biz kendi adayımızla çıkacağız. Tamam. İYİ Parti de öyle söylüyor. Biz kendi adayımızı çıkaracağız. Yani C H P ile ittifakımız olmayacak diyor İYİ Parti. İttifakı bozmuşlar. Ama bir taraftan da mesela benim kulağıma gelen bir bilgi, ne kadar doğru, çok doğrulatmadım, kulis bilgisi. Ee, Meral Akşener'in Lütfi Türkkan'ı Özgür Özel'e gönderdiği ve Lütfi Türkkan'la Özgür Özel arasında e, bir konuşma geçtiği, o konuşmada sen aday ol, biz seninle yol alırız gibi, hani bu e, değişim vesaire çağrılarının olduğu dönemde Ekrem İmamoğlu'nun durumuna hakim Meral Akşener. Dolayısıyla bir tekneden bahsedildi, işte teknede buluştular vesaire, biliyorsun bayağı gündem oldu. Sonra bu Özgür Özel birdenbire çıktı, dedi ki ben de dedi aday olabilirim dedi, korkmuyorum, yarışa varım. Ve hatta o Zoom toplantısında başrolü çeke, başrolde oynayan bir kişiydi. Şimdi Meral Akşener bugün toplumun karşısında biz kendi adayımızı çıkaracağız diyor. Ama öbür tarafta gizli kapaklı Lütfi Türkkan'ı e, Özgür gönderiyor. Diyor ki iddia, e, diyor ki bak sen olursan biz böyle devam ederiz diyor. Yani aslında Özgür Özel desteklemiyorlar. Ekrem İmamoğlu'nu destekliyor. Bunun sebebi de İYİ Parti'nin, Barış Yarkadaş'ın iddiaları burada çok önemliydi. Televizyon ekranlarında haykırdı.
Ee, İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde veya Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde kazanımlarını kaybetmek istemiyor. İstemeyebilir. Yani Ekrem İmamoğlu şimdi yola çıktı. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacağım dedi. Kemal Kılıçdaroğlu da al İstanbul'u kazan gel dedi. Meral Akşener burada e, hani zikzakları da var ya, masadan bir kalkıyor, gürlüyor, sonra geri dönüyor. Ya işte Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak, ben buna inanıyorum diyor. Bir sürü böyle zikzakları var Meral Akşener'in. Geri dönüp kendi arkadaşlarına ya da kendi arkadaşları dönüp de ya Meral Akşener bizim adayımız İstanbul'da kazanamaz. Yani Buğra Kavuncu çok güzel bir isim. Yakışır da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı kendisine. Gencecik, kültürlü, çok karakterli bir isim. Ben çok beğeniyorum o adamın siyasetini. Ya Bilge Yılmaz var mesela. Yine öyle. E, bu isimler İYİ Parti'de gerçekten çok güzel bir isimler. Ve İYİ Parti'de İYİ Parti'nin e, hani gülen yüzü olan isimlerden bahsediyor. Ama Buğra Kavuncu'nun İYİ Parti'nin belediye başkan adayı olarak İstanbul'da kazanması mümkün değil. Yani İYİ Parti'nin aldığı oy ortada. Meral Akşener'in aldığı oy ortada. Dolayısıyla Buğra Kavuncu olsa bile, hatta ben daha da ileri gideyim.
İyi siyaset yapıyor olması değiştirmiyor mu?
Yani tabii hayır, mümkün değil. Neden? İnsanlar e, tabii insan, bak Meral Akşener'de e, Ekrem İmamoğlu'nun karşısında İstanbul adayı olsa kazanamaz.
İşini yapıyor olması.
Kazanamaz. Yani dolayısıyla orada ya da başka bir adayın karşısında biz İmamoğlu'nu veriyoruz ama herhangi bir AK Partilinin e, herhangi bir AK Partili ismin karşısında Meral Akşener'in bile esamesi okunmaz. Ben yıllarca merkez sağı takip eden, muhabirlik yapan, D H P'yi takip eden, merkez sağın İstanbul'da oyu yok. C H P'nin var, işte AK Parti'nin var. Dolayısıyla e, Meral Akşener'e arkadaşları şunu söyleyebilir Nazlıcan. Ya Meral Hanım biz kazanamayacağız belli. Ya bari İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işe alınan arkadaşlarımız var. İşte şöyledir, böyledir. Bu kazanımlarımızı kaybetmeyelim telkiniyle karşılaşabilir Meral Akşener. Yani bu e, kazanımlar
Meral Akşener korkuyor artık. Doğru mu?
korkmaktan ziyade, korkmaktan korkmuyor da yani bu, bu e, Kazanımlar olayı Meral Akşener'in elini kolunu bağlayabilir.
Ürküttüler diyelim.
Bugün biz yarın adayımızı göstereceğiz dedi. E yarın yine koşa koşa Saraçhane'ye koştu. İmamoğlu'nun elini az daha o zaman e, Cumhurbaşkanı adayımızdır diye kaldıracaktı. E, İmamoğlu'nun İmamoğlu'nun e, Cumhurbaşkanı adayı olmasını isteyen Meral Akşener acaba bu seçimde Ekrem İmamoğlu'na destek verecek mi, vermeyecek mi? Yok, biz vermeyeceğiz, kendi adayımız hikaye okumasın. Tıpış tıpış, tıpış tıpış.
Sence verecek mi?
Bak Meral Akşener
Ablalığı oynamaya devam edecek mi yani?
efendim
Ablalığı oynamaya devam edecek mi?
devam. O bir tabii o İmamoğlu'nu Fatih'e benzetmiş.
Abla kardeş ilişkisi.
Şimdi H D P'ye gelince H D P darmadağınık oldu. H D P'de şimdi yeni bir çalışma yapılıyor. Onlar da oy kaybına uğradılar. Cezaevindeki e, cezaevindeki Selahattin Demirtaş tamamen geriye çekilmiş durumda. E, dolayısıyla e, Pervin Buldan'la Mithat Hoca bir arayış içerisinde. Partinin adını değiştirmeye çalışıyorlar. Tabandan da çok tepki var. İşte C H P'nin kuyruğuna takıldınız, hiçbir şey de almadınız. Oylarımız da düştü de düştü, düştü de düştü. Ama, ama Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'daki en büyük destekçisi, daha doğrusu Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u kazanmasına sebep olan H D P'nin kendi adayıyla çıkma kararı vermesi Ekrem İmamoğlu'nu hezimete uğratabilir. Bak, kazandırmayabilir demiyorum. Hezimete uğratabilir. Peki H D P aday gösterir mi? Kendi adayıyla İstanbul'a belediye başkanı sunar mı? Orada da bir muamma var. Niye? E çünkü orada da kazanımlar var. Yani işe alınanlar, ihaleler vesaireler, gizli kapaklı işler bilmiyoruz. İddia bu. Herkes bir şey söylüyor. Ağzı olan konuşuyor. Dolayısıyla hem İYİ Parti hem H D P eğer son dakikada yedi ay var, işte son bir ayda kararlarını değiştirip biz İmamoğlu'nu destekliyoruz diye açıklama yaparsa İmamoğlu'nun şansı olur. Bak, kazanır demiyorum. Yok, çok yıprandı çünkü. Bir Cumhurbaşkanı adaylığı, bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi saçma sapan bir şeyin içerisine atıldı. Meydanlarda bas bas bağırdı. Kazanıyoruz.
Kazandık.
Kimseye söylemek yok, tamam mı Ankara? Söz mü?
Kimseye söylemek yok. Ya bundan sonra söyleseniz de olur, söylemeseniz de kazanıyoruz. Millet kazanıyor, millet.
Seçim gecesi, seçim gecesi laf aramızda kazandık da yıprandı.
Evet.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na herkes yükleniyor da e baba sizin de suçunuz var da. Yani sizin hiçbir günahınız yok. Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti. Siz dolayısıyla çok yıprandı. İstanbul'a vakit ayıramadı. Belki de çok şey yaptı.
Senin bu yorumların beni benden alıyor ya. Adamlarla dalga geçiyorsun resmen ya.
Neden?
Kazanıyoruz. Yapma şunları ya.
Ama öyle gerçekten yoruldu.
<laughs> Ya yapma. <laughs> Yorumunu yap, taklidini yapma.
Ya sus kız.
<laughs>
Yönlet. Şimdi, şimdi
Kusura bakma, moderatörüm benim, ben ben yönlendireceğim seni.
Allah Allah. Çattık mı belayı arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Ya geçelim mi artık İmamoğlu'nu, bitirelim mi?
Hayır, şimdi bir şey söyleyeceğim de devamı var. Yani İstanbul'la ilgili Ekrem İmamoğlu çok şey yaptı mı bilmiyorum. Ekrem İmamoğlu'nun önce bu İstanbul'la ilgili bugünden sonra, bak bugünden sonra İstanbul'la ilgili yaptığı çalışmaları kamuoyuna anlatması lazım. Ya Ekrem İmamoğlu dediği zaman sen İstanbul'la ilgili bir şey duyuyor musun?
Hayır. İstanbul'un daha çok, İstanbullu'nun daha çok ben ağladıklarını, e, nelere ağladıklarına şahit oldum. Bunu hepimiz gördük.
Bravo. Bravo. Bitti.
İstanbul'da daha çok e, ağlıyor. Yani bir belediye başkanının e, inanan, özellikle de inanan e, C H P'li adayına oy veren inananların daha çok ben ağladığını ve e, hakikaten çok pişman olduk. Bir oy da bir oydur deyip verdiği oyu haram zıkkım edenleri duydum ben.
Bravo. İşte biz onu söylüyoruz. Sen de diyorsun ki bunları konuşmayın. Hele bak bak.